Arkadaşlar merhaba, Sınav Koçu Nur ben. Sınav Pusulası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YKS yolculuğuna başlıyoruz. Adım adım neler yapacağımızı konuşacağız. Öncelikle hedefimizi belirliyoruz. Ne demek istiyorum? Hangi üniversiteyi ya da hangi bölümü istediğinizi hala netleştirmemiş olabilirsiniz. Fakat alanınızı seçmiş olmanız gerekiyor. Sayısal mı? Sözel mi? Eşit ağırlık mı? Kesinlikle karar vermiş ve ona göre ders çalışmaya başlamamız gerekiyor. Kaynak seçimi, arkadaşlar sizin en büyük kılavuzunuz çıkmış sorular. Çıkmış sorular neden önemli? Siz ÖSYM'nin dilini, gireceğiniz sınavın yapısını, içeriğini çıkmış sorulardan öğrenip keşfedebilirsiniz. Ve benim tavsiyem, ders çalışmaya başlayan bir öğrenci öncelikle son yılın çıkmış sorusunu incelemeli. Gerçekten. Gerekirse son 5 yılını incelemeli ve MEB'in çıkarttığı sorular da gerçekten çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve kaynak alırken de kendi seviyenize göre kaynak seçimlerinde bulunmanız gerekiyor. Hatta bu kaynak konusunu zaten ayrı bir video olarak çekeceğim. Hangi kaynakları almanız gerekiyor, seviyemize göre kaynak nasıl alınır, nasıl tercih edilir, bunu konuşacağız. Ve diğer bir konu da TYT mi, AYT mi? Yani hangisine daha önce başlamalıyım, aynı anda idare mi etmeliyim gibi sorulara denk geliyorum. Ama şöyle söyleyeyim, sizin seviyenize bağlı. Eğer siz başlangıç seviyesindeyseniz öncelikle TYT ile temel oluşturup AYT ile devam etmeniz gerekiyor. TYT ile başladım, AYT ile devam ettim. Ama daha sonrasında AYT başlarken de %80 AYT ile devam ederken %20 de TYT'ye devam ediyorum. Tekrarlarımı yapıyorum, sorularımı çözüp denememi çözüyorum. Eğer siz orta düzey bir öğrenciyseniz o zaman TYT'ye de AYT'ye de %50, %50 sınava kadar götürmeniz gerekir. Eğer siz ileri düzey bir öğrenciyseniz ve dereceye oynuyorsanız sizin TYT'de %30, AYT'de %70 başlayıp devam etmeniz gerekiyor. Program hazırlamaya gelirsek, şöyle uzatalım. Program hazırlamanın iki püf noktası var. Bir, biyolojik saatiniz. Biyolojik saat derken ne demek istiyorum? Arkadaşlar, hangi saat diliminde kalkıp ders çalışmaya karar verecek olan kişi sizsiniz. Bunu siz biliyorsunuz. Sizin için hangisi daha iyi? Gece ders çalışmak mı, gündüz ders çalışmak mı, sabahın erken saatleri mi, akşamın geç saatleri mi? Tamamen bu sizin karar verebileceğiniz bir şey.
Siz kendiniz biliyorsunuz. Hangi saatlerde daha iyi olduğunuzu düşünüyorsanız ona göre program yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir de programda arkadaşlar çalışan, hem çalışıp hem sınava hazırlanan ya da üniversite okuyup sınava hazırlanan ya da evli olup bir ailesi olup şu an tekrar sınava hazırlanan birçok insan var. O yüzden programı kendi boş vakitlerinize göre hazırlamanızı tavsiye ederim. Zaman yönetimini siz kendiniz yapmalısınız. Ama tabii ki program nasıl yapılır? Zamanımızı nasıl yönetmeliyiz? Bununla alakalı ekstra bir video çekeceğim. Dediğim gibi ilk olarak biyolojik saat, ikincisi de zaman yönetimi çok önemli. Bir de şöyle arkadaşlar, sınav bir maraton ve uzun bir maraton. O yüzden ilk zamanlardan itibaren günde 10 saat, 12 saat ders çalışmayı çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü siz aylarca ders çalışacaksınız. O yüzden sürekli ve gerekli çalışmanızı tavsiye ederim ve verimli ders çalışmanızı tavsiye ederim. Şuraya verimliyi yazalım. Motivasyona gelecek olursak. Motivasyonda arkadaşlar kendinizi siz biliyorsunuz. Hangi yöntemle daha iyi anladığınızı, hangi saatlerde daha iyi kavradığınızı ve ne şekilde ilerlemeniz gerektiğini siz daha iyi biliyorsunuz. Öğretmenler sadece ışık tutar ama yolda nasıl yürüyeceğinize siz karar verirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ailelerimizin bizden beklentileri var tabii ki. Çevremizin bizden beklentileri var. Ama önemli olan biz ne istiyoruz? Hayattan ne bekliyoruz? Bu daha değerli. Buna öncelik vermenizi tavsiye ediyorum. Bir de şöyle bir durum var. Ben böyle genel olarak koçların yorumlarına bakıyorum öğrencilere karşı olan. Çok böyle nasıl desem zorlayıcı bir tavır var. Baskıcı bir tavır var. Arkadaşlar, evet bizim zamanımızda bu kadar imkan yoktu ama bizim sınavımız çok zor bir sınav değildi. Çalışan bir öğrenci sınava girdiğinde kazanıp üniversitesini okuyordu. Sizin şöyle bir dezavantajınız var. Arkadaşlar perspektif var. Nasıl yani? Bizim zamanımızda ders çalışmaktan yani çok da iyi bir şey yoktu. Başka daha güzel bir şey yoktu. Anlatabiliyor muyum? Yani en fazla ders çalışıyordun. Başka bir alternatif yoktu. Ama sizin öyle değil. Sizin birçok alternatifiniz var. Siz bütün alternatifleri elinizle itip masaya oturup 8 ila 10 saat ders çalışmak gibi bir durumunuz var.
Ve uzun bir yolculuk. Bir sene, 2 sene, 3 sene senelerinizi veriyorsunuz. Gelecek kaygısı taşıyorsunuz. O yüzden ders çalışmak gerçekten zor arkadaşlar. Birçok meslektaşımın söylediği şeylere karşı çıkıyorum ama ders çalışmak zor. Sınavı kazanmak ve başarı elde etmek mükemmel bir duygu. Başarısızlık çok büyük bir hezimet. Lütfen bunu düşünerek motive olun. Başarısızlık çok büyük bir hezimet ve hayal kırıklığı size baki kalıyor. O yüzden lütfen kimseyi düşünmeden masaya oturduğunuzda her şeyi dışarıda bırakıp kendinize ve hedefinize odaklanın. Size söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Abone olursanız çok sevinirim. Sizleri öpüyorum.